Selamlar. Bugün size 2021 bilgisayar sistemimi tanıtacağım. Tam bir yıl önce bilgisayarımı toplamıştım ve bu tarz bir video yapmıştım yine. O video kanalımda sevilmişti, hatta en çok izlenen ikinci videom olmuştu. Bu yüzden ben de bir 2021 bilgisayar sistemi videosu yapmaya karar verdim. Öncelikle kablolardan bahsetmeyeceğim çünkü ben kablo düzenlemeyi bir tık gereksiz buluyorum. Şimdi gelelim bilgisayar sistemine. Önce en sıkıcı parçalardan başlayacağım. En sonda bilgisayarın kendisinden başlayacağım. Ama öncelikle masa. Masa IKEA Linnmon, Ikea'daki en ucuz masa. Bundan önceki de aynı modelde, sadece o en genişiydi. Bu en küçük masa. Çünkü odada biraz daha az yer kaplasın istedim. Işıkları falan oynatırken hep takılıyordu. Yani masa hakkında çok diyebileceğim bir şey yok. Çok kişi sorduğu için bu videoda bahsettim. Geçen videomda bayağı bir kişi sormuştu. Ikea'nın en ucuz masası. Kaplamaları soyulmaya başladı bile. Ayak olarak sadece tekerlekli bir ayak aldım. Çünkü bazen video çekerken farklı şeyler yapmak istiyorum işte. Ekipman çantası videolarını falan bunda çektim. O tarz işler yapabilmek için tekerlekli ayak taktım ki kolayca odanın içerisinde istediğim ışığa göre hareket ettirebileyim diye. Masanın üstünde geçen sene kullandığım mousepad var yine. Mousepad şu an birazcık kirli ama bunun iki nedeni var, açıklayacağım. Birincisi üşendim yıkamaya. İkincisi biraz da bu doğal halini görün istedim. Eğer mousepad videoda görünecekse yıkıyorum. Zaten ayda bir falan yıkamam gerekiyor. Çünkü kahve falan koyunca, çay koyunca üstüne çok çabuk kirleniyor. Beyaz olduğu için de aşırı görünüyor. Şu anda yani bayağı kirli bir hali. Normalde bu videodan önce yıkamam lazımdı ama dediğim gibi üşendim. Siz de bu halini görmüş olursunuz. Mousepad'in diğer özelliklerine gelirsek işte hani mouse'u rahat hareket ettirip ettirmemektir ya da malzeme kalitesidir. Bunlardan çok memnunum ama dediğim gibi eğer özellikle beyaz almak zorunda değilseniz beyaz çok çabuk kirleniyor. Ama ben özellikle beyaz almak istedim tabii ki sistemin geri kalanıyla uyumlu olsun diye. Ve açıkçası şu anki halinden de kirlense de memnunum. Bir diğer benim için çok önemli olan ekipman ise klavye. Klavye N Pro 2 modeli. Bu klavyenin kanalda bir incelemesi var. O yeni aldığımda incelemeyi çekmiştim ama o videoda söylediklerim genel anlamda geçerli. Türkçe karakterler yok. Yazı yazarken sıkıntı olabiliyor. Bu klavyeden de bayağı memnun sayılırım. Sadece birkaç kere klavye sorun çıkardı. Yani birden bağlantısı gitti. Kablosunu çekip takmam falan gerekti. Bu arada bu kablosuz bir klavye ama sürekli şarja takmaktan bıktığım için Ben bunu bu şekilde kullanmıyorum. Genelde kabloyla kullanıyorum. Onun dışında üzerinde iki tane tuşu değiştirdim. Bunlar ekran görüntüsü, ekran videosu çekmek için gereken tuşlar. Değiştirmeme gerek yoktu ama ben değiştirip kırmızıya boyadım. Daha kolay video kaydedebilmek için. Zaten mavi switchlerin de sesini seviyorum. O konuda sıkıntım yok. Ve genel olarak da sisteme uyumluluk açısından klavyeyi çok beğeniyorum. Hatta videoda bile bahsetmiştim bu kırmızı saçma kablodan. Kırmızı kabloları seviyorum. O yüzden klavyemden de hala çok memnunum. Klavyeden sonra gelelim bilgisayar sistemi içerisindeki en memnun olduğum alışverişe. O da Logitech G305. Ben bu mouse'u ucuz bir mouse diye tanıtmıştım. Çünkü gerçekten Logitech'in en alt serilerinden ve kablosuz oyuncu mouse'u olarak da alabileceğiniz en ucuzu. Ama tabii ki normal bir mouse'a kıyasla pahalı oluyor. Çok çok memnunum. Ve bunun pili de bitmiyor açıkçası. Şu an içinde işte pil, bir tane kalem pille kullanıyorsunuz. İlk pili bunun 6 ay falan gitti. Çok uzun bir süre gitti yani. Bittiğinde şaşırdım. Çünkü pilinin biteceğini, pili olduğunu bile unutmuştum cihazın. O kadar uzun gitti ki. Gerçekten ondan sonra da zaten bir kere <laughs> daha değiştim. Hala duruyor ve mouse'un her şeyinden çok memnunum. Bu mouse hakkında hani tavsiye eder misin etmez misin diye soracak olanlar için sadece şunu söylüyorum. Mouse'u bir teknoloji mağazasında elinizle deneyebiliyorsanız deneyin. Eğer ergonomik olarak size hoş geliyorsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Üzerinde sadece iki tane programlanabilir tuş var. Ve onun dışında dediğim gibi mouse'dan çok memnunum. Mouse'u bitirdiysek kulaklığa geçeceğim. Ben bir oyuncu kulaklığı aldım. Sonra onu denedim ve ses kalitesi hoşuma gitmedi. Biraz ucuz modellerden almıştım. Çünkü zaten kendi kulaklığım benim kaliteli bir kulaklık. Sennheiser Momentum kulaklık. Böyle olunca ben de bir daha masraf yapıp oyuncu kulaklığı almak istemedim. Bunu kullanmaya devam ettim. Sadece mikrofon sorununu da farklı çözdüm. Onlardan bahsedeceğim. Ve kulaklık da bu kulaklık. Zaten ses kalitesinden falan memnundum. Özellikle sürekli FPS oyunları oynadığım için bunun böyle bas ağırlıklı bir kulaklık olması benim hoşuma gidiyor. Sadece dediğim gibi mikrofon olmadığı için tek çekincem oydu. Bir de çok aşırı rahat bir kulaklık değil. Yani bazı oyuncu kulaklıkları gibi böyle 3 saat 4 saat takamazsınız ki ben zaten asla o kadar oynamıyorum. Kulaklık almadım ama mikrofon buldum. Elimde zaten kullanmadığım bir Rode Video Micro vardı. Bu benim yedek mikrofonum. Mikrofonumu değişince bu yedeğe kalmıştı. Bu mikrofonu bilgisayara direkt taktım ve bunu oyun içinde haberleşmek için mikrofon olarak da kullanıyorum. Zoom görüşmesi yaparken de kullanıyorum. Bunun için de daha pratik olsun diye, masada yer kaplamasın diye çok bulabileceğim en ucuz mikrofon kollarından aldım. 90 liraydı bu aldığımda ama bunu alalı da bayağı oldu, fiyatından haberim yok. Ve bunu masanın her tarafında istediğim gibi rahat kullanabiliyorum. O yüzden şu anlık bundan da çok memnunum ve zaten bir daha kulaklık almayı da düşünmüyorum. Yani sırf fiyatları çok arttığından düşünmüyorum, başka bir şeyden değil. Şimdi gelelim monitöre. Monitör AOC'nin 27G2U modeli.
144 FPS bir monitör ve genel olarak memnun sayılırım. Sadece renk, kendi renkleri çok iğrenç. Bu renkleri birazcık daha güzel gelecek şekilde kalibre etmeniz gerekiyor. Ama profesyonel bir kalibrasyondan bahsetmiyorum. Yani kendi göz zevkime göre. Onun dışında 1080p çözünürlüğü çok fazla değil ama açıkçası 1080p çözünürlüğünden daha yüksek bir monitörüm olsa bilgisayarımla o zaman epik ayarlarda oynayamam. Ayarlardan kısmam lazım. O yüzden 1080p'nin de yeterli olacağını düşünüyorum. Ben hep çok aşırı hızlı oyunlar oynadığım gibi Apex, Valorant ve Overwatch gibi çok hareketli daha doğrusu. Çözünürlüğe o kadar ihtiyaç duyduğumu düşünmüyorum ama bir araba yarışı oynayacaksanız muhtemelen, ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Daha yüksek çözünürlüklü bir monitör tercih edebilirsiniz. Ama fiyatını göz önünde aldığınızda bence ben de bu monitörden memnunum. Monitör sadece standında durmuyor çünkü standı masada çok fazla yer kaplıyor. Ben de bu çok aşırı basit olan monitör kolundan aldım. Masaya bağlanıyor direkt. Ve masada çok fazla yer açıldı. Bu konuda aşırı mutluyum bunu aldığıma. Ayrıca monitörü çok çok daha yükseğe koyabiliyorum. Bu sayede bazen işte bilgisayardan bir şeyler izlerken oyun oynuyorum. Bilgisayar altında <laughs> kolay bir şekilde durabiliyor. Saçma ama yani yapıyorum. Linkini bulmam çok mümkün değil ama bulursam yine de bu monitör kolunun da linkini koyacağım. Çünkü benim işimi aşırı kolaylaştırdı. Ayrıca monitörün arkasına 3 boyutlu yazıcıdan kendim kulaklık asma yeri yaptım. Bu sayede gördüğünüz gibi kulaklık masada kalabalık etmiyor. Monitörün arkasına sakladığımda böyle temiz görünmesi de hoşuma gidiyor. Son olarak monitörün üstünde ufak eski bir video ışığım var. Bu video ışığının da tek amacı görüntülü görüşme yaparken yüzümün çok karanlık olmasını engellemek. Şu an biraz beni arkadan ayırsın diye açtım. Merak edenler için modelini unuttum. Videodan açıklama kısmına yazarım. Bunu alınca masa lambasını kaldırdım. Masa lambası olarak çalıştırıyorum. Biraz daha açısını ayarlayabiliyorum arkasında. Bu da direkt monitör koluna bağlı. Geldik bilgisayara kendisi. Bilgisayarın üzerine ufak bir 3 boyutlu yazıcıdan bir şey çıkardım. Bu da odada eşyalarımı koyacak başka bir yer olmadığı için eşyalarımı üzerine atmamı sağlıyor. Bunu da biraz özellikle tasarladım. Daha doğrusu hazır olan bir tasarımı değiştirdim. Bilgisayarın üstüne koyduğumda hava almasını engellemiyor ve bilgisayarın kasasına tam oturuyor, hareket etmiyor. Onun dışında başka bir özelliği yok. Renk olarak kırmızıyı seçtim çünkü odamda kırmızıdan, beyazdan ve siyahtan başka hiçbir renk yok. Ve şimdi sonunda geldik bilgisayara. Bilgisayarın içeriğinde hiçbir şey değiştirmedim. Hala daha içerisinde RTX 2060 var. Ryzen 5 3600 var. Bir de 16 GB RAM'i var. Onun dışında sadece estetik olsun diye bilgisayarın kasasını değiştirdim ve bu değişiklikten de çok memnunum. Çünkü Hani bilgisayarın estetiğini önemsiyorum. Özellikle videolarda falan çıkınca. Ve genelde her şey böyle beyaz mavi arası oluyor. Bu videoda biraz daha farklılık olsun diye mavi yaptım. Ama bazen beyaz da oluyor. Kasanın ışıklandırması çok hoşuma gidiyor. Ayrıca içine de ben zaten bir tane led şerit çekmiştim. Onun rengini ayarladım sadece. Bu şekilde kasanın ve içeriğinin görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Normalde bu zamana kadar çoktan RTX 2060'ı değiştirip işte yeni seriye geçmek istiyordum. Ama malum bildiğiniz gibi fiyatlar bayağı fırladı. Hani sinir olduğum için değiştirmeyeceğim bir şey. Ve ben artık fiyatları takip etmekten çok bıktım gerçekten. Geçtiğimiz yıl bilgisayar topladığıma şükrediyorum. Bir daha da muhtemelen zaten toplayamam. Bilgisayarın performansından kısaca bahsedeyim. 3 tane oyun oynuyorum. Geçen sene de aynıydı. Bu sene de aynı. Hiçbir şey değişmedi. Apex Legends, Valorant ve Overwatch. 3 oyun oynuyorum. Sadece Apex Legends'da en yüksek ayarlarda oynayamıyorum. Biraz daha kısmak lazım. Onun dışında Valorant ve Overwatch'ta her şey full epic, artık hangisi oluyorsa en yüksek ayarlar. Onda oynuyorum ve 144 FPS'i rahat bir şekilde alıyorum. Performans olarak bilgisayardan memnunum. Dediğim gibi sadece bir ara Apex'te zorlanıyordu. Onda da ayarları birazcık kıstığımda gayet rahat bir şekilde istediğim, istediğim gibi oynayabildim. Çok hızlı bitti ya. Kesin bir şey unuttum. Evet, sistem hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımda genelde teknoloji ağırlıklı bu tarz videolar çok var. Ve bu tarzda çok daha fazla içerik gelecek. Yeni gelecek videoları görmek isterseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.